Kiralamış olduğumuz ev biraz önceki sokak girişinden itibaren bakınız iki numarayı da ev sahibimiz böyle söyledi. Yine kapının önünde bir kod var. Ev sahibimizin iletişim sonucunda bize söylemiş olduğu üç haneli bir şifre var. Sonra anahtara basacağız. Ardından dört haneli diğer şifremizi görüyorsunuz ve kapı otomatik olarak açıldı. Açılan bu kapı apartmana giriş olan ana kapıdır arkadaşlar. Kapının kapandığından şu şekilde emin olalım. Ev sahibimiz bize keybox'ın bulunduğu kutunun yerini tarif etmişti. Bu kutu bakınız burada şu anda kilitli. Kutunun üzerine gelip kutu, kanadı açıyoruz ve burada gördüğünüz gibi çevrilebilir dört tane hane var. Şu anda hiçbir şekilde açılmıyor. Bizim hanemiz iletişime geçtiğimiz zaman ev sahibinin vermiş olduğu haneyi hemen şöyle çeviriyorum. Bu tabii ki güvenlik için alınmış bir önlem. Şu anda bakın yaptım ve kutu açıldı. Bu şekilde içinden anahtarı almıştım. Şimdi bakınız kutuyu tekrar kapatıyoruz ve numaratörleri rastgele çeviriyoruz. Şu anda alınmıyor, açılmıyor, özür dilerim. Ve kapağı kapattık. Evet, anahtarımız elimizde, dairemize giriş yapabiliriz. Evet arkadaşlar, self check-in'i göstermiştik. Şimdi out işlemini yapacağız. Tekrar aldığımız yere anahtarı koyacağız. Bakınız kilitli. Hemen kodumu giriyorum. Ev sahibinin bana verdiği ve kilitli anahtarı numaratörlerle çevirerek açık hale getirdim. Şuraya da görmüş olduğunuz gibi anahtarımı asıyorum. Şu anda kilitledim. Ve anahtarı koydum. Şu anda numaratörleri gelişigüzel bakınız. Yaptım, kilit açılmıyor ve yerleştirdim. Bu kadar.